Hocam bu hafta herkesin Allah'a inandığını anlatacaktınız ama Ramazan geldi. Sizin imsak vaktiyle ilgili farklı iddialarınız var. Onlardan konuşsak olmaz mı?
Hacı Bey, imsak nedir biliyor musun? O sırada ufuk nasıl olur?
Bakara suresi yüz seksen yedinci ayette şöyle buyuruluyor. Fecrin ak çizgisi kara çizgisinden sizce tam seçilinceye kadar yiyin için. Ak çizgi kara çizgiden ayrıldığı zaman oruç tutan kişi artık yiyip içemez ve eşiyle ilişkiye giremez. Sabah namazının vakti de girmiş olur. İmsak bu vaktin adıdır.
Bakın şimdi. Fecr, yarma, akıtma ve fışkırma anlamlarına gelir. Burada yarılan nedir?
Doğu ufkunun aydınlanması aklıma geliyor ama yarılmayı anlayamadım.
Gecenin sonuyla imsak arasında seher vakti vardır. Seher, gündüzün ilk ışıklarının gecenin karanlığına karışmasına denir. Bu vakitte hem gündüzün hem gecenin belirtileri olur. Sonra kızıl ışıklar ufku yarmaya başlar. Şimdi sana onun resmini göstereyim. Bu vakti anlatan ayet şöyledir. En'am suresi doksan altıncı ayet. Sabahı bölen, geceyi dinlenme zamanı, güneş ile ayı hesaba uygun yapan O'dur. Bunlar güçlü ve bilgili olanın koyduğu ölçüdür. Arapçada sabah, kızıllık demektir. Ayetteki falikul ısbah, seherin başından itibaren ufuktaki karanlığa karışan, kızıl ve beyaz ışıkları bölen kızıl kuşaktır. Peygamberimiz şöyle demiştir. Ufukta yukarıya uzayan aydınlık fecr değildir. Fecr, enlemesine yayılan kızıllıktır.
Gösterdiğiniz resimde ufuk iyice aydınlanmış gözüküyor. Onun neresi fecri kazip?
İşte insanlar fecr-i sadık sandıkları için ona fecr-i kazip, yani yalancı fecir deniyor. Bir şey daha anlatayım. Her gün üç doğuş ve üç batış olur. Doğanlar fecr-i kazip, imsak ve güneştir. İmsak ikinci doğuşla başlar. Bu bütün mezheplerin ortak görüşüdür.
Benim okuduğum ayetin manası şöyle mi oluyor? Kızıl ışıkla yarılan ufkun ak çizgisi kara çizgisinden sizce tam seçilinceye kadar yiyin için. Peki ak çizgi kara çizgi nedir?
Ufukta kızıllık netleşip parlamaya başladığı zaman altta siyah bir şerit, üstte de beyaz bir şerit oluşur. Şu resimde olduğu gibi o beyaz şerit iyice ortaya çıkınca imsak vakti girer.
Hmm, ben Tirmizi'den nakledilen şu hadisi şimdi anladım. Cebrail bana sabah namazını kızıllığın parıldadığı, oruç tutana yemenin içmenin yasak olduğu saatte kıldırdı.
Peygamberimiz bir de şöyle buyurur. Yiyin için, yukarı tırmanarak yayılan aydınlık sizi etkilemesin. Enine yayılan kızıllığı görünceye kadar yiyin için.
Dün w w w nokta süleymaniye vakfı nokta org adlı sitenizden Konya'nın imsakiyesini indirdim. Diyanet'in imsak vaktine yakın bir vakte seher demişsiniz. Bir de geçen sene en az kırk dakika fazla oruç tutuyoruz diyordunuz. Şimdi süre yetmiş dakika civarına çıkmış.
Aa evet, en az kırk dakika diyerek zihinleri hazırlamaya ve insanları araştırmaya sevk etmeye çalışıyorduk. Bütün ölçüleri verdik. Çıkar bakarsınız, sıkıntı biter.
Mutlaka bakacağım. Sizin takviminizde bir de yatsının sonu diye bir vakit var. O nedir? Yatsı sabaha kadar değil mi?
İnşallah onu ve üç batışı haftaya anlatırım.